Büyük Efe saklanamıyor. Kocaman, gri bir fil vardı. Adı Efe'ydi. Efe saklambaç oynamayı çok severdi. "Saklanacağım ve beni kimse bulamayacak," dedi Efe, kocaman bir sesle. Efe, incecik zayıf bir ağacın arkasına geçti. Sadece gözlerini sakladı. Ama fil çok büyüktü. Ağaç incecik kalmıştı. Efe'nin her yeri görünüyordu. Sonra Efe, küçücük, yeşil bir çalılığın içine girmeye çalıştı. Kuyruğu görünüyordu. Kulakları görünüyordu. Her yeri görünüyordu. "Maymuncan, buldum seni, Büyük Efe" diye bağırdı, kıkırdayarak. Efe güldü. "Tamam," dedi. "O zaman saklambaç yok. Şimdi kovalamaca oynayalım." Büyük olmak, kovalamaca için harikaydı.